Dry'lık şu an. Ben çoktan normalde dry'a geçmiştim öndekini kovalıyor olsaydık. Zaten saatlerdir bu anı bekliyorum ben. Bu geçişi bekliyorum. Asıl dry'la burada pushlayıp bir yapıştıracaktık adamları yani.
Evet.
Ne oldu? Gerek kalmadı.
En sevdiğimiz abi, gerek kalmaması.
Yani gerek kalsaydı daha tatlış olurdu bu ama neyse böyle de güzel.
Yorgun olmasaydın evet haklısın ama yorgunluğun da var ya biraz abi. Ondan kaynaklı bence böylesi daha iyi.
Abi o yok, onun adrenaliniyle uyanırdım ben, sen merak etme.
<laughs> Soner abi.
Vay be. Ne yaptınız
Neredesin abi?
Günaydın abi.
gençler be?
Abi canını okuduk ya.
Vallahi billahi ben en son gece baktım üçüncüydük. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum.
Neyse şeyi kaçırmayalım. Bana her tur kaç tur sonra pite girdiğim bilgisi lazım.
Tabii ki abi.
Abi ben dikkatim dikkatim bayağı yok. Emirhan benim elim ayağım. O yüzden üstüne alınma. Şey yok abi, hiç başka info istemiyorum. Sohbet muhabbet. Bayağı yokum yani. Beynimin yarısı uyuyor.
<laughs> Tamam.
Dedim bilgisayar dondu falan.
Birinciler ne oldu? Patladı mı?
Büyük patladı abi. Kaç dakika yattılar? on yedi dakika. Koşarak ben ihtiyaç molasına gidip geleceğim. Ya pedalın kalibrasyonu gitti ya. Ezmem gerekiyor pedalı. O biraz yoruyor şu an.
Abi yaklaşık üç dört saat falan öyle sürdün sen aslında da ben dikkatin dağılmasın diye söylemedim.
Öyle mi? Ha, yağmurda farkına varmadık.
Evet. Evet. Ya öyleydi, ben görüyordum bayağıdır da söylemedim dikkatin dağılmasın diye.
Keşke söyleseydim, pitte hallederdik onu ya.
O yüzden devam.
Yap şimdi dönünce.
İnşallah.
<laughs>
Yapılacak o kadar çok şey var ki.
İki tura giriyoruz abi. Son iki tur kalacak.
Peki.
Lastik son kararımız doğrudur değil mi abi?
Dry son kararımız tabii.
Box bu tur, tekrar söyleyeceğim.
Okey.
Box.
Aha.
Bu da yine dikkat edelim abi.
Tabii. Oralar ıslaktır hala. Arkamda kimse yok değil mi şu an?
Temiz abi box. Tertemiz.
Okey, ben şimdi koşarak box gidiyorum. Gittim.
Hey.
Akşam gece nasıl geçti Emre?
Abi ben onda falan yattım zaten.
Ha, biliyorum canım ben git, e, bu ikide gittim. Sen ondan sonra geldin galiba.
İkinci sıraya çıkmıştık en son. Sonra <clears throat> ikinci sırada giderken lideri kovalarken galiba tam geçişte Emir abi bir ıslak zemine girmiş abi kuru lastikle.
Ha biliyorum onu gördüm işte ha.
Öyle olunca Düştük. dört beş civarına falan düşmüştük.
dört beşe düştük, evet aynen öyle.
Evet abi. Daha sonra işte üçüncülüğe çıktık. Ben üçüncüyken geri geldim. Ondan sonra <clears throat> ikiye çıktık abi, yine kaza oldu. iki ile üçüncüyle aynı tur içindeydik. Onlarla sürekli kapışıyorduk. Onlar da kazaya karıştı daha sonra. Net ikinci olduk. Devam ederken birinci çok büyük bir kazaya karıştı abi.
Ha.
on yedi dakika yattılar.
Oo.
İşte şu an o yüzden yani onun farkını yiyoruz.
İyi.
Aslında şu anki ikinci zaten üçüncü ve o kazanın ekmeğini yiyoruz abi aslında. Yoksa aynı turdaydık, kafa kafayaydık. Hatta belki stratejik olarak onlar da önde olabilirdi yani yarış sonunda.
Hmm. İyi oldu iyi. Şu, şunu kazanırsak bizim için çok enteresan bir şey olacak ama Atakan'ın hakkı ödenemez yani bu yarışta.
Atakan abi kazandı. <laughs> Biz de yardımcı olduk abi öyle gibi.
Evet, biz, biz şey yaptık böyle.
<laughs>
<laughs> Tuttuk böyle ucundan böyle.
Evet.
Geldim geldim.
<laughs>
Bir dakika kaybımız var abi.
Hadi ya, çokmuş.
Yağmurda sürmeyi herkesin öğrenmesi lazım abi. Olmuyor böyle.
Abi çok gevşekçi davrandık biraz. Biz de kabahat aslında.
Ama çok yağmur yağmış ya.
Yani gereksiz aslında. Yani tahminlerden mesela yüzde on beşlik
Çok çok.
Kim geliyor?
tahminde temiz abi.
Dur, kurularla çıktık. Değil mi?
Tamamdır. Evet.
Sessizlik. Duymam lazım. Lastikler ısınacak bilmem ne.
Konuş dediğinde konuşurum sadece abi.
Hı hı. Oo, yukarı çıkamıyoruz. doksan dört. Güzel. Bu arada kuru çok doğru tercih. Sadece ısınması lazım. Buraya geçmeyenler şu an çok büyük hata yapıyor eğer yarışta iddiaları varsa.
Arkamızdaki de geçti yanlış görmüyorsam kuruya abi.
Tek sıkıntısı ovalde tek çizgi var.
G T üç gördük abi.
Aha, saldım direkt. Arkamızdakiyle kaç tur var şimdi?
Çizgiyi geçince söyleyeceğim abi.
Oh shit. Yok bir şey. Biraz havalanmıştı.
Bir şey görmedim, devam.
Sadece. Off track yok.
Devam.
Buralar kaygan işte. Buralar sıkıntı.
Kuru çizgiyi zorla aldım heriften.
<laughs> Burada olduğum için Break By'sa oynayacak mısın abi? kırk beşte kalmış.
İyiyim şu an.
Tamam.
Demin düşündüm de iyi yani şu an. Zaten çoğu yerde erken fren yapıyorum pushlamadığım için.
Okey.
Benden hızlı tur atanlar vardır illaki. Kuru lastikle. Aa, curb kullanımlarını istiyorum.
İkinci
Curb kullanımlarını, bilgisini istiyorum. Bir tur iki tur izleyebilirsin rahatlıkla.
Okey. İkinci bir sıfır üç hızlı suratta abi az önce. Bakacağım.
sıfır üç okey. Yok, sıfır üçten curb olmaz. Bir şey söyleyeyim mi? Çoğu yer kuru aslında şu an. Ben T C yedi kullanıyorum ama beş bile kullanılır ama pek güvenli.
Kirby yok abi hiç.
Oh!
İkincide.
Shit. Okay. Sen söylerken ulan dedim herhalde denenir dedim.
Düz düz bir şey yok.
Yani bir saniyeyle bilgiyi geçerdi bana. <laughs> Senin, senin kabahat.
<laughs> Nefes almamam lazımdı orada.
Hep senin yüzünden.
Nefes aldım, orada hata yaptım abi.
Nefes aldın.
<laughs> Evet, orada hata yaptım işte bak.
Evet. Nefes almadan söylemen <laughs> lazımdı.
O lastik de mi ısındı?
Olsun değil, doksan bir x oldu.
Olsun, onu, onu verecek şeyimiz var ya. Ona gelecek lüksümüz var yani şu an gözüken.
Dry Truth evet var onda.
Yani
Var var, ona gelecek lüksümüz var ya, merak etme. Onların olmadığını nereden biliyorsun?
bilmiyoruz. Güzel soru.
He.
Eski lider bir kez daha kaza yaptı.
Eski lider mi?
Hangi lider?
Hı hı.
Oğlum lider biziz lan.
Eski lider dedim abi özellikle.
Ha. Duyulmadı o.
Eski lider, ha, oyu duymadık.
Ha gelmedim pardon.
Yani hepimiz lider diye duyduk.
Özellikle bağırdım aslında orayı. Eski lider diye.
Yok, ben sağırım artık. Demişsindir büyük ihtimalle de.
Yani eski lider üçüncü sıradaki mi?
Evet abi. Atakan abi anlamadım seni abi.
Yok demişsindir de ben duymuyorum artık.
Atakan başka dünyada artık. Şu an burada değil o.
Ben kesinlikle başka bir dünyadayım ya. Başka bir kuantum evrenine falan geçtim büyük ihtimalle.
Senin bir Monaco turu var ya abi, çok eskilerden. Anlat röportaj yapıyorlar işte. O an nerede olduğumu bilmiyordum. Kendim kapattım, sadece arabanın içindeydim diye.
Aha da işte o benim.
on ikinci sırada bizim G üç takımı.
on iki.
Hmm. Saçma sapan kazaya karışmışlar.
Bayağı eğlenmişler gibi görünüyor.
Ha.
O ne yapıyor orada?
Sıkıntı yok abi.
Parti veriyor.
Aynen öyle.
Yani bir saniye yavaş olmadığım sürece okey, bu üstüme gelecek.
Demeyiz.
Geceliğin burada duvara yapıştın ya bir ara.
Abi evet, korkunçtu.
O, o çok korkutucuydu. Tampon gitti. Sonra geri geldi. Net kok oldu.
Abi yok, bugünün bence en korkutucusu benim bilgisayarın donduğu andır.
Az önce değil mi abi? Evet.
Bilerek yaptım ama
Ne?
off track almak niyetim değildi.
Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, teşekkürler.
Günaydın.
Gerçi bana güna bana günaydın herhalde siz şey yapmadınız ama.
Ayıp.
Abi uykuyla alakalı cümleler kurmuyoruz.
Çok ayıp.
Tamam, pardon. Tamam, çok özür dilerim.
<laughs> O Ali buraya gelecek Ali. Nerede o?
Abi hani oturacaktı senle?
He. <laughs> Uykuyla problemim yok benim falan diyordun
Gitti yattı uyudu değil mi?
<laughs> Evet.
değil mi?
Maaşına zam, işine son. <laughs>
üç saate girdik.
Bu grup ne yapıyor burada?
G T üç bir rejoin yaptı abi G T üç. Malum Acura.
Yol vermeyen Acura.
Evet.
Evet, bu Acura hiç yol vermedi ya. G- G T P gibi sürdü arabasını.
Bak.
Ben de diyorum sırtım niye ağrıyor?
Taşımaktan mıymış abi acaba, olabilir mi?
<laughs> Takımı sırtlamaktanmış.
Bence bir dahaki hedefin yirmi dört saati tek başına tamamlamak olmalı.
Tabii net, net.
Ha, yani bu bunun aşağısı kurtarmaz artık seni.
İşte o kabul olmuyor maalesef, olsa.
Ya bir yalandan birimiz bir tur atarız canım, o kadar da şey yapmayız yani.
Deneriz.
Yok, bana fiziksel olarak burada bir yardımcı şart onu yapabilmem için. Özellikle gıda...
He, masaj istiyorsun omuzlarına.
Abi masaj olur, gıda, sıvı tüketimi ve tuvalet ihtiyacını hızlı gidermemi sağlayacak bir fiziksel biri lazım.
Evet. Ne bağlayalım?
Abi yani siz bir bağlayın, eğer verim alıyorsanız tamam ben de denerim.
Günaydın.
Yazık ya, bu adam hala sürüyor mu arkadaş, yazık ya.
Abi.
Ali mi geldi?
Ne oldu, yağmur mu yağdı?
Evet.
Evet.
Abi hani beraber çıkmıştık bu yola? Atakan abi yalnız bırakmayacaktın.
Hangi yola? Ya
Hangi yola diyor adam? <laughs> Hangi yola?
oğlum ben sabah ne dedim yani, karaktersizlik önemli değil. Bunu anlattık. Hiçbir zaman sözümün arkasında durmam.
Neyse, çok rehavet goy goy her zaman sıkıntı getirir.
O yüzden beni beni salın abiler.
Tamam hadi kaç. Tamam hadi biz gidiyoruz o zaman.
Ne oldu, birinci miyiz? Evet, birinci.
Evet. Rüyada da değilsin.
Hmm, tamam, ben o zaman kahvaltı edeyim.
Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Bus Stop'ı yetmiş farklı şekilde nasıl döneriz adlı eserimize hoş geldiniz sevgili seyirciler. Herhalde her açıdan girdik bugün o viraja. <laughs> Hatta bir ara dik açıyla bile girdim işlerimiz var.
Evet.
Bir taştan girmediğimiz kaldı.
Abi dur, onu sen birkaç sene önce yapmamış mıydın?
Evet, üçüncü turumda. Corvette'le.
Beni niye dışarı atıyorsun?
Temiz temiz temiz.
Evet, temiz temiz. Kirli, kirli yere denk geldin ya, tutunamadım. Biraz ıslak orası.
Ay ittirdi beni dışarı. altı x kaldı. Hoppa. Ya şu koşullarda gerçekten sürecek pilotumuz yok mu bizim ya? Vallahi benden alın bunu ha.
Benden alınsın abi artık bu kadar. Bence de.
Ha?
Katılmaktayım. Katılıyorum abi.
Lan katılma, sür. Allah Allah. Aranızda halledin ne olur ya. Vallahi bak.
Tamam tamam. Soner abi alırsın sen herhalde diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Bakacağız.
Baya kuru ya abi, alırsın. Senden sonra da ben alırım abi.
Ya uyanığa bak. <laughs> En kuru yere alacak.
Şu an tabii değil mi? Bir kaza olursa <laughs> kimse o yüzden almak istemiyor.
Abi neden böyle kötü düşünüyoruz?
Ya çok kötüsünüz ya.
Kötü düşünüyoruz. Böyle düşünceleri ak- aklımızdan çıkartalım. Kaza maza yok. Ben tecrübe bakımından söyledim. Soner abi benden daha tecrübelidir diye.
Kuru da olabilir. <laughs>
Valla gerçekten mevzu buysa ben vurayım. Mevzu bitsin, alın bitsin yani. Nasılsa birinci olabileceğimizi kanıtladık.
Oo.
Okey.